Dünya bir zamanlar maviydi. Şimdi griye döndü. Toprak susadı, gökyüzü sessizleşti ve kimse ilk damlanın ne zaman kaybolduğunu hatırlamıyor. Şehirler bir zamanlar sesle doluydu. Kahkahalar yankılanır, sular şarkı söylerdi. Şimdi ise her şey sustu. Asfalt çatladı. Duvarlar nefes almayı unuttu. İnsanlar gitti. Duvarlarda el izleri, kapılarda yarım kalmış notlar. Sanki biri birazdan dönecekmiş gibi her şey yerli yerindeydi. Ama kimse dönmedi ve şehir onları beklemekten yoruldu. Uzakta bir şey belirdi. Küçük bir gölge. Tozun, sessizliğin içinde yürüyordu. Ne rüzgarı vardı, ne sesi. Ama adımları dünyanın yeniden atmaya başladığı kalp atışları gibiydi. Her pazartesi sabahı güneş doğmadan insanlar sıraya girerdi. Herkesin elinde aynı şey vardı. Bir bidon, bir umut ve biraz da korku. Güneş tepeye çıktı, gölgeler yok oldu. Herkes sustu. Elif sessizce baktı. Belki bir damla, belki de bir mucize bekliyordu. Nihayet sıra ona geldi. Kalbi hızlı, elleri titriyordu. Musluğa uzandı. Ama ses yoktu. Suyun sesi değil, sessizliğin yankısı doldu etrafa. Elif sonunda eve vardı. Ellerinde hala boş bir bidon. Annesi sessizce bekliyordu. O an su yalnızca bir ihtiyaç değil, bir söz haline geldi. O gece uyuyamadı. Annesinin nefesi odada yankı gibi dolaşıyordu. Elif gözlerini tavana dikti. Yarın suyu bulacağım. Sabah Elif yine yürüyordu. Dünya sessizdi. Sadece ayaklarının altında çatlayan toprak. Aniden bir ses duydu. Rüzgar değil, su değil, bir kalp atışı gibiydi. Tozun içinden küçük bir serçe çıktı. Kanatları zayıftı ama hala çırpınıyordu. Serçe gökyüzüne doğru uçtu. Tozun, sessizliğin, yorgunluğun içinden ve Elif başını kaldırdı. İlk kez bulutlar dans ediyordu. Gökyüzü çatladı. Sanki dünya yeniden nefes aldı. Elif ellerini açtı ve yağmur uzun bir suskunluktan sonra yeniden konuşmaya başladı. Yağmur dinmedi. Elif durmadı. Artık bidon doluydu. Elif eve vardığında annesinin sesi hala oradaydı. Bu kez suyu getirmişti ve sessizlik bitmişti. O gün yağmur yağmıştı ama ilerleyen günler bulutlar bir daha dönmedi. Ne su kaldı, ne tohum, ne de serçenin sesi ve dünya bir çocuğun gülüşünü bile taşıyamaz oldu.
Göç bazen bir kaçış değil, yeniden doğuştur. Elif ve annesi yürüdü. Tozun, sessizliğin ve hatıraların içinden. Arkalarında bir ev, önlerinde bilinmez bir gelecek vardı.